Sizlerle birlikte arkadaşlar maç atacağız. İlk önce şöyle düşünüyorum abi. Bugün maç atacağım ve bu P U B G maçımızda yine ne çıkacağını şöyle hemen tahminimi söyleyeyim. Ee, abi ben bugün çok iyi hazırlandım, yani güzel oynadığımdan eminim. Bir arena atacağız ve bir tane de normal klasik maç atacağız arkadaşlar. Onu da şuradan söyleyeyim. Ee, şimdi oyunumuz girsin hemen. Arenada iyiyimdir, onu söyleyeyim. Ee, oynayacağız. Ben de kendimi göstermek isterim. Ee, belki siz de görürsünüz benim nasıl oynadığımı. Benim bir arkadaşım var, Poyraz. Ee, o da P U B G oynuyor. Belki bir gün onunla da P U B G oynayabiliriz. Size gösteririm. Neyse. Kısa günün kârı olacak. Bakalım çorba parası çıkacak mı? Yani şakasına dedim. Ee, şimdi maçımıza giriyor. Ben de bu arada arkadaşlar kostümleri böyle bazı insanlara, e, bazılarına böyle hediye edebilirim bazı hesaplarımı da. Ben onların nasıl olduğunu bilmiyorum. Bildiğim zaman, öğrendiğim zaman size hediye edebilirim. Ee, şu an onları daha kasıyorum. Evet. Ha, burada adamlar var. Şöyle. İzabel ya seninle mezara ben gecemi gündüz eden. Abiler bunlar çok şey ya, zor bir ya biraz. Bakalım. Aha burada. Aha. Bana biraz loot bırakabilir misiniz kardeşler? Sizin neyse. Poyraz beni buradan izliyorsan seni seviyorum. Çünkü sen benim arkadaşımsın.
Dıt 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 dıt. Göz gözü görmüyor hep pıs pus pus pus. Takipteler ses etme sus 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 sus. Bir vakitte donmuş benim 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 benim. Düzlükten bitmiş seyrim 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 seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus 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 pus. Takipteler ses etme sus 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 sus. Bir vakitte donmuş benim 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 benim. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Yavaş abicim. Abi selam, P U B G'ye devam. Bir girelim şuradan. Bir tutam karamel. Isabel ya seninle mezara ben. Gecemi gündüz eden. Arkadaşlar çok kendimden bahsetmeyeyim. Yani çünkü bazen kötü de oynayabiliyorum. Yemedik bombayı. Böyle bir de bende biraz kastığı için onlar görünmüyor bazı adamlar. O yüzden yani bana şey demeyin, kötü oynuyor demeyin. Bazı adamlar bende görünmüyor. Çok sinirleniyorum o yüzden. Detti bir tutam karamel Isabel seninle mezara ben. Gecemi gündüz eden. Üç yüze dörtleceden. Arkadaşlar bu maç bitsin. Tekrardan yaparım Allah belanı. Neden vuruyorsunuz lan? Bugün bu kadar video yeter. Bugün yani. Bu arenayı çektikten sonra daha video paylaşmayacağım. Ee, şöyle. Poyraz da iyi oynuyordur arkadaşlar. Onu, onu da koyayım. Koy, koyayım. Pardon, fotoğrafı bende yok. Ama güzel oynuyor o da arkadaşlar. Kardeşim yılan yap kendine. Bir tutam karamel Isabel. on bir leşe çıktım arkadaşlar. Ben herhalde bugün bayağı kill yaparım diye düşünüyorum. Hadi şunu yirmi yapalım. Arkadaşlar on beş yaparsam bu videoya bir like gelsin. Veya on dört fark etmez. on iki. Hadi be. Abi lütfen yapmayın lütfen. Yani şey yapmayın, seksen yapmayın.
Abi ben burada bayağı kill alırım. Benden söylemesi. Allah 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 Allah. Bu benden on üç. Tamam, on üç aldım arkadaşlar. Atarsınız. Artık. on üç de fark etmez. Evet. Şimdi de son bir maça gireceğiz. Arkadaşlar bunda arkadaşım Poyraz'la belki girebiliriz. Şimdi, şimdi arkadaşım Poyraz'ı çağırıp geliyorum. O da gelirse. Arkadaşlar Poyraz cevap vermedi. Ee, ben de o gelene kadar bir maç atayım. Ee, arenada tekrardan. Ee, bakalım bu sefer hangisini atalım. Bakalım şu güzel. Kütüphane modunda atabilirim. Veya şunu da atalım, tamam, fark etmez. Hadi o zaman başlayalım mı? Başlayalım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bu maçta bitene kadar Poyraz gelmezse arkadaşlar artık çıkmayacağım. Veya öbür videomda Poyraz'la birlikte çekebilirim arkadaşlar. Yarın veya öbür günkü videolarımda Poyraz'la birlikte de çekebilirim. Onu söz vermiyorum ama eğer müsaitlerse çekebilirim. Evet. Poyraz'ı merak eden arkadaşlar varsa onlara da buradan söyleyeyim. Yani ben Poyraz'ı seviyorum. Güzel arkadaş. Severim onu. Şimdi hemen buradan çıkalım. Hatta onun, onunla V S atıyoruz biz bazen. Bu elde kaç leş yaparım? Biliyor musunuz? Aa bak, abilere selam. P U B G'ye devam. Bugün kaç leş yapacağım söyleyen, tahmin eden arkadaşlarıma e, helal olsun diyeceğim. Abi siz ne yapıyorsunuz burada? Yani merak ettim de. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani. Yani pardon da kardeşler, buraya giremezsiniz. Siz hayırdır? Hayırdır? Tırstım. Tırsıyorum. Tırstım.
Allah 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 Allah. Öldüm. Vesale. İntikam bugün. Sen iki tane ve bir tane tost arkadaşım var. on iki ve beş arasındayız. Senin on, on, on beş, yirmi sekiz, on, on beş, iki yüz on iki eşittir sana iki. beş yüz on beş eşittir sana elli beş. Abi size hayırdır abi? Abi burada mısınız abi? Abi ne yapıyorsun abi? Abi böyle bir şey olabilir mi abi? Abi yavaş abi. Hadi. Arkadaşlar kaç leşim olmasını istiyordunuz? Merak ettim. Adamlar kar doksan sekize dalıyorlarmış gibi dalıyorlar ya. Bir adama bir koyuyorum. Adamlar yere koyuyor. Ben de onlara neyse. Öyle mi diyorsun? Sen öyle mi diyorsun? Hadi bakayım. Pro verdi buraya kardeşler. Prolarınızı sever misiniz? Kaldır kafanı. Allah belanı ya. Güzel vuruyordum ama. Ben bunu unutmadım. Ben bunu unutmadım. Unutmadım. Süpanda'nın eteği, eteğinin güller beteği. Ane kurban canın olur, kaşı karalım, süpandalım. Den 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 den. İzabel ya seninle mezara ben, gecemi gündüz eden, üçü dörtle çeten. İzabel, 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 çırpış fış, fışı bu da hıtı bu fış dış ya ya ya. Abiler bu maçımı çok merak edenlere on sekiz kill alabilirim belki diyorum.
Devam da onlardan izlemena. Isabel, seninle mezara ben. Gecemi gündüz işte Harry Potter gücü. Son darbeyi Harry Potter vurdu. Gördüğünüz gibi işte işte adam gibi adam be. İkinci olduk arkadaşlar. Bence güzel. Hiç yoktan iyidir. Bakalım Poyraz gelmiş mi? Yok. Arkadaşlar, bugünlük videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Solda sağda çıkan videoları takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.